Merhaba arkadaşlar. Daha deminki videoyu yayınlamayı unuttum. Yayınlandıysa şey yaparız. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi yeni çekiyoruz. Dur karakterimi değiştireyim. Bir yeni karakter. Aa! Aa! Do! Bir git. Ya, yükseltmeyeceğim. Yükseltmeyeceğim. Ay ay ay. İkiye ya. İkiye. İkiye misin? Ya o ikiye. Ana, benim karakterim bunlarmış. Ama Çin'de gelmiş. Çinci. Tok tok tok. Tamam. Ay hiç yakışmadı. Tamam tok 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 tamam. Ben neden bu? Kampanya var olsun. Bir şey de ya ver ya artık ver. Ah sakın. Ah göz. Ben koy koy bir şey. Ver ya artık ya ver ver. Her hadi geç. Bak ikinci soru. Değil mi? Üç demişim. Uuu atlıyorlar. Evde kal güvenli kal. Reklam yapıyoruz. Reklamlardan sonra görüşürüz. Oppo'nun sunduğu dizi keyfi devam edecek. Oppo sadece 250 TL. Nasıl sayalım ama ya? 5000 TL. Pardon. 5000 TL'ye Oppo alabilirsiniz. Oppo sahibi olabilirsiniz. Kamerası muhteşem bir. Evet arkadaşlar geri dönüyoruz. Reklamları gördünüz tabii ki de. İşte. Bu arada 2-0 aldı. 2-1 aldı. Ya bak sen bana öyle kötü çekiyorsun. Ya ki sen bana oradan mı gol atacaksın yavrum? Uçacak diyorsun. Kan için gir şöyle. Hadi şimdi 2. Hatta. Hayır hayır hayır. Zıplama yavrum zıplama. Oğlum. Sen kimsin lan? Giydi bak Emircan. Bu arada bir tane YouTuber ismini söyleyeceğim. Furkiş, Furkan Yaman, Sesegel, Sesegel abone olmayın. Ümit is Bauman, The Best in the Warrior abone olun. Emircan, Can, futbol maçları yapıyor. Onu kanalı çok güzel. Ama Sesegel, sen kimsin ya? Sen benim yendin şimdi. Vay be dayandı. Hayır hayır o kesin kesin. Ne neydi? Hep bilmiyorum. Ana kalktı aç. Kalktı aç.
Hadi inşallah bir şey çıkar amin. Bir şey git. Çıksın artık bir şey çıksın ya. Çıksın ya. Aha yeni karakter. Yeni karakter çıktı. Biraz daha biraz daha biraz daha. Kusa, aha reklam işte. Evet. Bunu kesinlikle anlar. Özellikle anlar. Evet şimdi açıyoruz. 5 çıktı. Ha o ne ya? 2 ya. Bu ne ya? Kesin. Hiç altımda yok. Ben bunu neden şey yapamam? Ben bunu almak istiyorum. Mesela sen gel. O bak bu özellikle net gelecek. Sen de gel. Kayıtta mıyız? Oha. Bir dakikası zaten maç yaptık. 3 dakikası konuşarak geçmiş. Hadi neyse. Ne kapışak. Bir sonra kim çıkarsa yeneceğim bakın arkadaşlar. Yenemezsem abone olmayın benim kanala. Ay yenemezsem beğenmeyin videoyu. Ay yenemezsem beğenin videoyu. Ay yenemezsem abone olmayın artık bana. Yeter. Çünkü yeneceğim. Ah, ah. Ay yavrum havadan atsana. What the what? Giydi giydi bak bu sefer giydi. Abone ol abone. Neyse. Çok iyi giydim. Yenildim maç. Maçı yenildim. Evet sayı kat sayı kat sayı kat sayı kat. Evet seni hayvan dibine tükeyim. Hakeme bak. Adam bir de taraf tutuyor. Bak ben 5 saniye dursam direkt sarı kart. Bak. Oha. Hadi ya nasıl yemedi? Yedi. Ayağım vurmayan bana. Don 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 don. Don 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 don. Ya nasıl yemedi? Nasıl yemedi? Nasıl? Nasıl yemedi? Nasıl yemedi?
Bu sefer net giydi artık. Hemen sorsun. Oha! Ne oldu kız? Ben bir şey mi yaptım? Atla! İşte ben çevireceğiz işte böyle. Beğenmeyi arkadaşlar da video beğenmeyin. Abone olun da beğenmeyin. Ya ay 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 ay. Beğenme. Ay ay. Hadi. Yes. Yendim. Yendim be. Abone ve beğenmeyi unutmayın işte. Sizin için yendim be. Ne zorlukta da yendim ben bu maçı. İşte ben ya reklam yapıyoruz. <laughs> Oyun reklamı. Evet şimdi işte ben yendik yine. Yakında kendi yüzümü göstereceğim. Hadi bay bay. Yeni video gelecek akşam.